Köy evime ahşaptan su kuyusu yapıyorum. Öncelikle birleştirdiğim parçaları kare halinde birbirine sabitledim. Çatısını oluşturacak tahtaları da 45 açılarda hazırladım. Köy bahçemde hem dekoratif hem de kullanışlı olacak. Su kuyusunun yapımında budaklı, her işte kullanamadığım parçalardan yapmaya çalıştım. Artezyen dışında 3 tonluk su bidonunu yer kaplamaması için yer altına koymuştum. Su dağılımını hidrofor yardımı ile bu şekilde sağlıyorum. Elektrikler kesildiğinde ise yaptığımız su kuyusu devreye girecek. Çatısını da yaptıktan sonra şıngılları döşemeye geçiyorum. Odunlukla da bir bütünlük sağladı. Sıra geldi kol kısımlarını yapmaya. Karşılıklı iki delik açıp yapıştırıcıyla da bir güzel yapıştırdım. Köy evime çok yakışan ve çok kullanışlı su kuyusu oldu. Umarım sizler için de bir fikir olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.